Canım öğretmenim.
Yeter öğretmenim. Güzel kalpli öğretmenim. Bir tanecik öğretmenim.
Yeter öğretmenim.
Canım öğretmenim. Canım öğretmenim. Canım öğretmenim.
Güzel kalbinizi bizimle paylaştığınız için.
Kalbimize dokunduğunuz için. Beni olduğunuz gibi kabul ettiğiniz için.
Her hatamı güzelce düzelttiğiniz için.
Bana yeni dünyalar açtığınız için. Kalbimize güzel izler bıraktığınız için. Bana hep iyi olmayı öğrettiğiniz için. Bunu güzel yaptığın için.
Bana yol gösterdiğin için.
Her gün yeni bir şey öğrettiğiniz için.
Düşüncelerimi önemsediğiniz için.
Bana okumayı öğrettiğiniz için.
Sınıfı neşeyle doldurduğunuz için. Her gün yanımızda olduğunuz için. Okulu sevmeme sağladığınız için. Sınıfımıza yuva yaptığınız için. Günü güzelleştirdiğiniz için. Gördüğünüz, dediler, donattığınız için.
Her sabah beni gülen yüzle karşıladığın için.
Bana örnek olduğunuz için. Bana her gün gülümsediğiniz için. Sevgiyle öğrettiğiniz için.
Bizi hep naci olmayı öğrettiğiniz için.
Beni büyüklendirdiğiniz için. Sevginiz ve emeğiniz için.
Sabırla bana her şeyi anlattığınız için. Teşekkür ederim.
Için teşekkür ederim öğretmenim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim öğretmenim. Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum yeter öğretmenim. Seni seviyorum.
Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.